Başıboş sokak hayvanları tehlike saçmaya devam ediyor. En büyük sorumluluksa belediyelere düşüyor. Nüfusu yirmi beş binin üzerinde olan belediyelerin hayvan barınağı kurmaları zorunluluğu var. Hayvan barınağı sorununa bu kez Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Ali Eroğlu değindi. Türkiye'deki bin dört yüz belediyenin yalnızca iki yüz otuz yedisinde hayvan barınağı bulunduğunu belirtti.
Türkiye'de bin dört yüz belediye var. Şu anda da belediye barınağı sayısı iki yüz otuz yedi. Yani bin dört yüz iki yüz otuz yedi daha şeyin çok başındayız. Bunların bir defa kısa zamanda yapılması gerekiyor. Aksi takdirde sokaktaki hayvanı nereye alacaksınız?
Eroğlu hayvan barınaklarında en az dört bin veteriner hekimin görev alması gerektiğine dikkat çekti.
Sahipsiz ya da sokak hayvanlarıyla gerekli çalışmalarda sonucu almak için mutlaka veteriner hekim ihtiyacının karşılanması gerekiyor. Yetkili noktalarda da veteriner hekimlerin olması lazım. dört bin civarında şu anda acilen bahsettiğiniz sokak hayvanları, hayvan refahı şartlarını sağlayabilmek için dört bin veteriner hekimin belediyelerde istihdam edilmesi gerekiyor.
Hayvan barınağında bulunan büyükşehir belediyelerinden bir tanesi de Erzurum Büyükşehir Belediyesi. Bunun yanında nüfusu yirmi beş binin üzerinde olan belediyelerin hayvan barınağı kurmasının zorunlu hale getirilmesi üzerine Erzurum'da altı ilçede daha hayvan barınağı kurulacak.
İlimizde de bu kapsamda Horasan, Pasinler, Aziziye, Yakutiye, Palandöken ve Oltu belediyeleri hayvan barınağı kurmak zorundalar.
Mayıs ayında bu konuyla ilgili yeni bir toplantı gerçekleştirilecek. Başıboş sokak köpekleriyle mücadeledeki son durum ele alınacak.
Önümüzdeki ay, Mayıs ayının ortalarında yine inşallah bu konuyla ilgili tekrar başkanlığımda yeni bir toplantı tertiplenecek. Bu konuyu bizzat kendim takip ediyorum.